Yahudilerin dans ettiği bu yer düğün salonu değil, Müslümanların en kutsal mekanlarından biri Filistin'deki Halil İbrahim Camii. Cami Batı Şeria'da El Halil kentinde bulunuyor. İçinde Hazreti İbrahim ve oğullarının kabirleri var. Kent de cami de İsrail işgali altında. Bu görüntüler camideki Yahudi işgalinin kanıtı. Yahudiler kendi dinlerine göre kutsal olan Hanuka Bayramı'nı kutluyor. Kutlama yaptıkları yer Halil İbrahim Camii'nin içi. Caminin içinde sağ tarafta bulunan kabir Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'a ait. Onun yanındaki ise Hazreti İshak'ın eşinin kabri. Peygamber kabrinin yanı başına müzik sistemi kuran Yahudiler Hanuka Bayramı nedeniyle kutlama yapıyor. Ellerindeki kadife kılıfların içinde Tevrat var. İçeride yüzden fazla Yahudi erkek ve çocuk var. Hepsi kendinden geçmiş dans ediyor. Kur'an-ı Kerim ve ezan okunması gereken camiden sadece müzik sesi yükseliyor. Selahaddin Eyyubi'nin yaptırdığı tarihi minberin yanına kurulan sahnede ise org çalınıyor. Ve Yahudilerden biri elinde mikrofon bağıra bağıra şarkı söylüyor. İşgal altındaki Halil İbrahim Camii'nin büyük bölümü normal günlerde de sinagog olarak kullanılıyor. Caminin bu kısmı ise Müslümanlara ait. Ancak Yahudiler Hanuka Bayramı boyunca Müslümanlara ait olan bölüme de el koyuyor. Ve Müslümanların secde ettiği halıların üzerinde danslı müzikli kutlamalar yapılıyor.